Merhaba dostlarım.
Merhaba.
Merhaba Gülşah.
Dostların arasında olduğum için merhaba diyerek cevap verdim.
Evet. Merhaba dostlarım, arkadaşlarım, canlarım.
Aman yavaş.
Bugün sizlere öyle güzel bir konuyla geldik ki evlerinize misafir olduk. İnşallah yine güzel bir e, konuya değineceğiz ve arkadaşım şu an canlı canlı yaşıyor o, o muhteşem olayı ve e, eminim ki içinizde bu e, çocuk evlat edinmek veya koruyucu aile olmak isteyen kişiler vardır.
İnşallah.
Benim arkadaşım otuz yıllık arkadaşım. Kendisinin adı Gülşah, Gülşah Dilek. E, yıllardır e, benim bildiğim bir dört beş yıldır falan zaten bir evlat sahibi olmak istiyorsun.
Evet, evet.
Evet. E, bir evlat sahibi olmak istiyor ama dört beş yıldır şey yapamadı. Hani bir cesaret edemedi. Hep bir düşüncesi vardı. Nasıl yaparım, nasıl ederim. Ama Allah içine koymuş ve şu son birkaç aydır e, başvurmuş ve o aşamaları anlatacak sizlere.
Çok şükür. Evet.
E, bu yani gerçekten çok merhamet isteyen, çok sabır isteyen, gerçekten böyle gönülden istenilen bir şey olması gerekiyor dostlarım. Ee, sadece kendiniz için değil. Yani burada bir şey anlatacağız size. Çok önemli bir şey söyleyeceğiz bu konuyla ilgili. Şimdi o kadar bir önemli bir detay ki o. Mesela orada sormuşlar. Ben önce sadece kısaca orayı söyleyeyim size. O merhametin, o vicdanın işte şeyini anlayacaksınız. Ee, dün kendisiyle ben konuştum bu konuyu. Dedim ki ben bunu röportaj yapmak istiyorum. Belki dedim faydası olur. Ee, takipçilerimden veya işte beni izleyen, tesadüf eseri izleyen kişilere belki faydası olur. Mesela orada bir soru sormuşlar. Demişler ki özürlü ya engelli bir çocuk alır mısınız?
Özürlü demeyeyim de engelli, evet.
Ha, engelli bir çocuk alır mısın demişler. E, hafif engelli. Arkadaşım hemen evet demiş. Mesela bir başkasına daha sormuşlar, hayır demiş. Yani şöyle bir şey var. Ben şöyle düşünüyorum. Hani diyorum ki bir evlat sahibi olmak istiyorsun. Yani yok mavi gözlü olsun, sarışın olsun, kız olsun, erkek olsun, engelsiz olsun gibi bir şey değil. Biz zaten çok büyük bir e, bir sevaptır bu. Çok çok güzel bir duygudur bu. Şimdi o kişi, ben de dedim ki Gülşah'a, o kişi dedim kendisi için dedim. Sadece kendisi için. Bir evladım olsun, bir çocuğum olsun, bir annelik duygusu tadayım diye hani şey yapmış. Ama seninki dedim tamamen merhamet. Sen bir, yani kolay bir şey değil ki bir engelli bir çocuğa bile evet kabul ederim demişsin dedim. Yani bu çok önemli bir şey, çok önemli bir detay. Şimdi bununla ilgili Gülşah'a döneceğim ve diyeceğim ki bu aşamalar nasıl oldu? Birazcık anlatır mısın? Bizim de bu arada Hera'mız, bunu da biz sahiplendik.
Evet, evet.
Gülşah dışarıdan sahiplendi.
Gördüğünüz gibi büyük bir aşk.
Evet, beni tanıyanlar, beni sürekli takip edenler bilir. Hani benim e, evin orada bir tane bir köpek var, sokak köpeği bağlı. Annesi işte bu. Gülşah da o yavrulardan birini sahiplendi, kurtardı. Evet Gülşah, şimdi sen Bir evlat sahibi olmak istiyorsun.
Tabii şimdi başını anlatalım da ben de evlatlık büyümüş bir çocuk olarak en önemli ayrıntıyı unuttum.
Evet. Evet.
Aslında son dört beş senedir dilimde...
Evet, bir dakika lafını keseceğim. Bu arada Gülşah da evlatlık büyümüş.
Aha.
Yani e, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar böyle bir insan tüyleri diken diken oluyor. Zaten bir gün sizlere eğer arzu ederseniz o hikayeyi de anlatmak isteriz. Evet Gülşah, dinliyorum şimdi.
Evet. E, ondan mütevellit de hani benim hep aklımın bir köşesinde olan bir şeydi bu. Hani e, ben ilk evliliğimi otuz bir yaşında yaptım. Ondan önce de aklımda geçerdi yani. Hani evlenmezsen, çocuğun olmazsa bir evlat edinirsin. Biri sana dokundu, sen de birine dokunursun.
Evet.
Ama tabii bunlar hep söz, e, akıldan geçme aşamasında bulutların içinde kalmıştı. Son dört senedir artık iyice dile gelmeye, çok sık bahsetmeye başladım. Ve geç bu yaz buradan döndükten sonra İstanbul'a bir gün kalktım gittim. Pırıl,
Nasıl gittin? Yani sen nereden buldun gideceğin yeri, nereye başvuracağını nereden buldun?
şöyle tabii bir, bir fikrim yoktu. Bir e, ne yapabilirim?
Hadi Hera git sen. Git bir, ama bir git, öpüşmek yok. Evet.
Aşkım, hadi anneciğim git şimdi biz sonra e, oynayalım. Heh.
Hı.
E, bir arkadaşım vardı. Aslında gene hayat size bir şey yaptıracaksa yolunu açıyor. Bir e, hayat fısıldamaya da başlıyor size.
Evet, doğru.
Eğer dikkat ederseniz. Bir arkadaşım vardı işte, ben biliyorsun bir dükkan açmıştım Bujiteri. E, çok yakın bir arkadaşıma emanet etmiştim. O bir gün bana işte bir arkadaşım çocuk esirgemede e, dernek pardon e, çocuk e, nasıl, neydi tam şeyini unuttum ya. Bir dernek başkanı kahvaltı veriyorlar bir yerde, gelmek ister misin?
Hı.
Aa, düşüncelerime e, yol açacak bir fırsat filan. Neyse gitmedim, nasip olmadı o zaman.
Hı.
Buradan işte döndükten sonra aradım onu. E, gidelim mi, bir randevu alır mısın? Olur dedi. Sağ olsun o e, Fikret Bey var. E, çok iyi bir insan.
Nereden aldınız randevuyu?
Bu Fikret Bey oradan bir arkadaşı vasıtasıyla, evet, Bahçeli Evler'deki kurumdan gittik o, evet e, gittik orada işte bana anlattılar e, prosedürün nasıl işlediğini.
Çocuk esirgemeden mi? Hı. İstanbul Bahçelievler.
Şimdi evlat edinmekle koruyucu aile olmak arasında ciddi bir fark var.
Hı.
E, şimdi evlat edinilebilecek çocukların ailelerinin e, muhakkak feragat etmiş olması gerekiyor.
Ya da ölmüş olması gerekiyor.
Ya da e, hayatta olma, olmuyor olmaları gerekiyor. Ya da anne baba kaybedilmiş olabilir ama yakın akrabaların da kabul etmiyor olmaması filan. Ve e, bu süreç ciddi uzun bir süreç. iki üç yıl alan bir süreç.
Hı.
E, dolayısıyla oradaki beyefendinin de bana telkini aslında koruyucu ailenin daha kolay hedefe ulaşılabilir olduğu, o yönde adımlar atmam gerektiğini ifade etti bana ve süreç başladı.
Hı. Şart mesela ne diyor? Evli olmak zorunda mısın?
Şimdi tabii internetten ben bu konuda böyle kabaca, aslında her şeyi de oraya soruyoruz ama cidden bir bilgi kirliliği mevcut.
Yaş şartı var mı?
E, mesela ben en az beş yıllık evli olmuş olma şartı var zannediyorum. Çünkü öyle yazıyor.
Hı.
Orada öğrendim ki evli olman, bekar olman, kadın olman, erkek olman hiçbir e, sorun teşkil etmiyor.
Hmm. Evet, benim bir arkadaşım daha aldı öyle, bekar bir arkadaş.
E, alabiliyorsun yani.
Hmm. Ama koruyucu aile olarak değil mi?
Evlat da edinebiliyorsun.
Evlat da edinebiliyorsun.
Evet.
Hmm.
Ama öyle bir şartları şey değil.
Peki sonraki aşamalarda?
Sonraki aşamalarda işte e, ben Beykoz'da oturduğum için e, başvurunuzu buradan almayalım, Kadıköy'deki kuruma başvuru yapın dediler.
Hmm.
Neyse işte bu arada ben orada anlaşmayı imza şeyi sözleşme başlangıç bir imza attım.
Hmm. Hmm.
Sonra işte Kadıköy'deki kuruma gittim. Oradaki kendi memurlarımız oluyor bizim başından sonuna muhatap olduğumuz memurumuz var.
Hmm. Hmm.
Ee, orada işte oraya giderken tabii ben e, bu devlet hastanesinden istenen e, bir akciğer grafisi isteniyor.
Sağlık şeylerini istiyor.
Evet, e, kanda bulaşıcı herhangi bir hastalık, bu kovid on dokuzdan bahsetmiyorum.
Hmm.
H I V, hepatit B, e, herhangi bir enfeksiyonel hastalık.
Hmm. Hmm. Hmm.
E, onları aldım. İşte bir psikiyat, psikoloji bölümünden M M P I diye beş yüz altmış soruluk bir test isteniyor.
Hmm. En zor kısmı oydu herhalde.
Evet. E, artı benden bir de Rorschach testi diye bir görsel teste e, istedi doktor.
Hmm.
E, bayağı bir üniversite sınavı gibi iki buçuk saatlik bir teste girdim. O geçtim çok şükür.
Ve o testi geçtiğini biliyorum. <laughs> İyi, Allah'a şükür.
E, ondan sonra Rorschach testine hemen akabine girdim. Ondan da geçtik.
Evet.
E, ondan sonra memura teslim ediyorsunuz evraklarınızı. Bu arada işte sizinle konuşmaya başlıyor ki cidden alanlarında çok uzmanlar.
Hmm.
Ne istiyorum, niye istiyorum, nasıl istiyorum? Yani böyle çok ciddi bir e,
Böyle şey sorular da vardı değil mi? Tuzak sorular.
gerçekten yani zorlayıcıydı. Hiç ben hayatımda bu kadar heyecanlandığımı, bu kadar bir insanın karşısında kendimi ifade etmekte zorlandığım hiçbir an hatırlamıyorum.
Hmm. Hmm. Peki ben sana bir soru sorabilir miyim? Belki onların sorduğu sorudan biridir. Ben de sormak istiyorum. Neden evlat sahibi olmak istiyorsun? Yaşın elli.
Evet, e, şimdi ben biliyorsun aynı adamla iki kere bir evlilik yaptım.
Evet.
E, çocuk olmadı, olamadı, nasip değildi, bilmiyorum.
Evet.
E, şimdi ben on sekiz aylık evlat edinilmiş bir çocuktum ve Allah rahmet eylesin beni evlat edinen babacığıma büyük bir aşkla bağlıydım.
Hmm.
E, on üç sene benim hayatımda kalabildi. on üç, on üçüncü yaşımda veda etti hayata ve bizlere.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet.
Gani gani ışıklar içinde uyusun inşallah. Bugün ben bensem e, ki ben ayakları yere basan e, sağlam bir insan olduğumu düşünüyorum.
Bence ben otuz yıldır tanıyorum.
Evet.
Aynen ve çok büyük bir kalbi var. O kadar çok sevgi içinde, E, sığdırabiliyor ki, o kadar merhametli ki inanın kendisinde de aslında böyle hafif bir sağlık sorunu var. Şeker hastalığı var.
Evet, tip bir diyabet hastasıyım.
Hani yani o olmasa ben inanıyorum ki burada hani iki tane değil on tane köpek bahçeli ev alır, çiftlik yapar.
Tabii tabii çiftlik olur yani.
E, hatta yani şimdi mesela çocuk e, sahibi olmak istiyor. Orada demişler ki iki tane erkek çocuk alır mısın? Ona da evet demiş.
Diyor ki hani e, erkek çocuk almak bile bir lüks zaten.
He.
Kimse erkek çocuklarını istemiyormuş.
Öyle mi?
Evet.
He.
E, yalan konuşmamak gerekli. Ben de başta kız çocuğu derim sorarlarsa diyorken e, bu, bunu duyunca, erkek çocuklarını kimsenin almadığını duyunca tamam kız erkek fark etmez bana dedim.
Hmm. Hmm.
Fakat orada dediğim gibi işte uzmanlar gerçekten sizi çok e, anla, anlamak için çok zorluyorlar.
Hmm.
İşte erkek çocuk e, alır mısın? İki kardeş alır mısın? İki erkek kardeş alır mısın?
Hmm.
Hani üzerine üzerine alırım dedim.
Sen hepsine evet dedin. Hmm.
Ki nasipse inşallah e, bana, vatanına, milletine, Rabbine hayırlı uğurlu bir çocuk olur.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Ben öyle olduğumu düşünüyorum. O, o lafım yarı kaldı. on üç yaşında on üç sene e, aldığım sevgi bugün beni ben yaptı.
Hı. Evet, o çok önemli. Evet.
Yani baktığım zaman birlikte büyümüş ebeveynlerde belki otuz sene kırk sene geçirilmiş ama sevginin sesi yok.
Evet, doğru.
Ama beni hiç tanımayan bir insanın bana on üç yaş, on üç sene e, babalık yapıp verdiği sevgi bugün beni ben yaptı.
Evet.
Ben de birini biri yapabilirim belki.
İnşallah bak işte.
Amacım buydu. E, kendi bencilliklerim de var, yalana gerek yok gene. E, ben de bir şey başarmak istiyorum bu hayatta.
Ama şimdi sen de bir şey başarmak istiyorsun da şimdi bir şey başarmak isteyip de böyle bir şey başarmak isteyen insan çok azdır Gülşah. Yani
Ama şimdi bu aşıyı bulmak e, bir başarı, alkışlıyoruz.
ama bir topluma bir faydası var mesela bunun.
Ama ne malum benim aldığım çocuğun ileride topluma bir faydasının olmayacağı.
E, tamam işte bu da bir şey yani
Belki sonraki hastalığın aşısını bulan çocuk benim büyüttüğüm çocuk olacak.
bu bencil ama bu bencillik değil Gülşah.
Bu benim başarım olacak.
Tamam senin başarın olacak ama bu yani e, bu bencillik falan değil bu aslında.
Yani öyleyse diye dedim. Değildir umarım da öyleyse diye dedim.
Değil değil. Bu bencillik. Zaten takipçim çok güzel böyle yorumlar yazarlar bununla ilgili. Bencillik mi değil mi söylerler. Bence bencillik değil.
Evet, ben de merak ettim.
<laughs> Bu arada bu sadece kısaca söyleyeyim. Gülşah evlatlık olduğunu yıllar sonra öğreniyor. Kaç yaşındaydı?
Yıllar sonra değil, on üç yaşında ben babam öldüğünde bir posta kutusundan aldığım bir kağıtla öğrendim.
E gene on üç yaşında öğrenmişsin.
Hani çok otuzlarımda kırklarımda öğrenmedim.
E gene on üç yıl sonra öğrenmişsin.
Hani gene o travmayı yaşadığım günün üçüncü gününde başka bir travma yaşadım.
Evet. Ne kadarlıkmışsın evlat edinildiğini?
on sekiz aylık.
on sekiz aylık işte yani.
Evet.
Şimdi e, sana iki buçukla sekiz yaş arası mı veriyorlar?
Size soruyorlar. Size tabii şimdi benim yaşım elli.
Hı. Hı.
Kimlikte elli bir.
O yaşa biraz bir sınırlama tabii ki var. Eskiden daha katıymış.
Hmm.
Hani en az bir on yaş fark, işte on yaşında çocuk veriyormuş sana ama şimdi biraz daha esnetmişler onu.
Yani iki buçuk yaşa kadar.
Ben iki buçuk sekiz buçuk yaş arası gibi bir sınır koydum ama muhtemelen o iki olabilir, dokuz olabilir. Oraları artık bilemiyorum.
Daha büyük çocukları da pek istemeyenler varmış. Pek istemiyorlar.
E zaten artık on iki, on bir ondan sonrakiler maalesef.
İstemiyorlarmış. Hmm.
Ki bunu ben de yaptım. Şimdi yaş sınırı koyduğumda ben de o çocuğu istemiyorum demiş oldum zaten.
Hmm.
Ama ben e, Allah'ın nasibine çok çok inanan bir insanım. Belki bana telefon açıp ya on dört yaşında bir kızımız var bizim.
Hmm. Hmm.
Ben ona da hayır diyeceğimi zannetmiyorum. Ya bana getirilen çocuğa bir başka çocuk daha göreyim diyebileceğimi ben zannetmiyorum.
Ne kadar güzel bir yürek değil mi arkadaşlar? Yani bu yürek gerçekten çok büyük bir yürek bence ve ben gurur duyuyorum böyle otuz yıllık bir arkadaşım olduğu için gerçekten böyle gurur duyuyorum.
Diyemem, zannetmiyorum. Sağ olasın.
Her zaman kötü anımda yanımda olmuştur. Her zaman ne zaman arasam hiçbir zaman hayır dememiştir. Ee, bu çok önemli ve ben Allah'a dua ediyorum. Sizlerden de dua istiyorum.
Amin.
Ee, hayırlısıyla arkadaşıma güzel bir evlat nasip etsin.
Amin. İnşallah.
Şöyle evet, e, ya- e, yarı yani şey yarı öz, neydi?
Bol bol dua edin lütfen. <laughs>
Yarı engelli mi?
Yarı engelli değil. Zaten çok ağır engelli çocukları e, sanırım vermiyor kurum. Onlar daha özel bir eğitimdeler.
Ay o, o zor. Evet, evet.
Hafif engellerden bahsediyoruz. İşte bir kulağında duyma kaybı, bir elinde doğuştan fonksiyon kaybı, ufak engeller.
Ha, hafif engelliye bile evet, hafif engelliye bile evet. Hmm, evet. Ama işte hafif engelliye bile bir evet diyebilen bir yürek.
Benim de kulağım duymayacak canım. Benim de bir rahatsızlığım var. on beş yirmi sene sonra duyma kaybım yüzde kırklara olacak.
<laughs>
Takarız birer kulaklık.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Sen de inancı büyük insansın. Ben de öyleyim. Takipçilerim de öyle. Allah var ya dağına göre kar veriyor.
Öyle öyle öyle.
Bu gerçekten böyle.
Net. Tartışmaya açık değil.
Aynen Allah yazdıysa zaten senin e, dağına göre kar veriyor ona göre.
Aynen öyle. O bir yerde beni bekliyor.
Aynen öyle. Mesela ben ikinci evliliğimde e, bilmiyorsunuz ben bir kere daha evlendim oğlum babasından sonra. İkinci evliliğimde çocuk yapmak istemedim. Yani anlaşarak evlendim eşimle. Onun da çocuğu yoktu. Tamam dedi, kabul etti. Kaan dedi bizim beraber büyütürüz, bizim çocuğumuz olur falan dedi. Ama bir iki sene sonra tutturdu çocuk da çocuk, çocuk da çocuk. E, ondan sonra bu sefer çocuk olmadı. Derken e, işte tüp bebeğe girdik, ona girdik, buna girdik. En sonunda gene olmadı falan. Allah'ın bildiği bir şey varmış. E, o çocuk yüzünden eşimden ayrıldım yani yapmadığım için onun da önünü kapatmak istemedim. Ama beş sene sonra işte bu hastalığa yakalandım. Demek ki çocuğum olsaymış şimdi o çocuk beş yaşında olacakmış ve ben bu hastalıkla o çocukla nasıl ilgilenebilecekmişim, nasıl yapabilecekmişim. O yüzden Allah o kadar büyük ki her şeyi böyle domino taşı gibi üst üste koyup her şeyi öyle güzel.
Oya gibi işliyor.
Aynen öyle. Peki bir sorum daha var. Bu maddiyat istiyorlar mı? Yani ne istiyor? Sen de maddi güç önemli mi?
Sadece şimdi e, devletimiz her çocuk için e, koruyucu aileye, şimdi evlat edinmede aynı şey geçerli mi onu bilemiyorum ama koruyucu ailelik mevzusunda e, çocuğun yaşına göre bir maaş yatırıyor her ay.
Hmm.
E, okul ve Allah korusun sağlık hizmetleri tamamen bedava.
Hmm, hmm, hmm.
E, bunu kötü niyetli kullanan insanlar maalesef varmış. E, çocuğun maaşı için
Peki senden istiyor mu? Yani senin evin olsun, barkın olsun diyor mu?
e tabii soruyor. Yani e, benim o çocuktan alacağım paraya ihtiyacımın olmadığını anlamak istiyor.
Hmm. Hmm. Anladım. Hani öyle çok zengin olmak zorunda değilsin.
Hayır.
Yatların katların olmak zorunda değil.
Hayır, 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 hayır.
Güzel bir şey. Yani burada e, herkes bir evlat sahibi isterse olabilir.
Olabilir, herkes olabilir.
E, yani benim kız kardeşim de biliyorsunuz tüp bebek denedi, olmadı maalesef. E, onlar karşı, bilmiyorum. E, eşi, eniştem karşı istemiyor. Ben bu yaştan sonra bir evlat edinmek istemiyorum. Keşke onlar da edinebilse. Kardeşim edinir de eniştem <laughs> nedense kabul etmiyor. E, gerçi onda da bir hastalık var. Belki ondan dolayı, bilmiyorum. E, peki çocukları gördün mü?
Hayır.
Çocuklarda travmaları var mı?
Şimdi ben çok e, yirmi bir yirmi ikili yaşlarımda falan yaklaşık bir altı sene falan e, sürekli olarak Kasımpaşa Çocuk Yuvası'na zaten gider gelirdim.
Nasıl?
Orada hayattaysa Oya annemiz vardı.
Hmm. Hmm.
Selam olsun. Vefat ettiyse Allah rahmet eylesin.
Amin.
E, çok ayıp ama. E, bir diyaloğum zaten vardı çocuklarla.
Hı. Hı. Sen konuş, ben onları
E, ama çok ayıp bir şey yahu.
Olsun, sen konuş, seni dinliyor benim takip.
Gel anneciğim. Ha, e, zaten yabancı değilim o çocuklara. Zaten beni bir şey sürekli çekiyordu oralara. Bir şey değil belli, benim de evlatlık olmam hasebiyle herhalde. Ama bu sefer gittiğimde başvuru için orada kreşte oyun vakitleriydi herhalde. Dönüp bakamadım, nedenini bilmiyorum. Ee, görmedim. Bu gittiğimde çocuk görmedim.
Bir de şeyden bahsettin dün bana.
Ama ondan önce çok biliyorum, gidiyorum, gidiyordum.
Travmalıymış hepsi.
E şimdi demin de seninle konuştuk. E, travmanın büyüğü küçüğü yok.
Evet.
Allah korusun maalesef var acı gerçekler. E, tacizin de tabii çeşitleri var. Cinsel, işte dilendirilmiş, psikolojik, e, fiziksel şiddet olarak taciz görmüş.
Sözle. Hmm.
Her şeyi bırak, oraya bırakılması bile bir travma onun için. Bu çocuklar travmatik çocuklar.
Evet. Evet.
E, bu konuda e, büyük bir, muhtemelen büyük bir zorluk bekliyor beni ama Allah'ın izniyle halledeceğiz, başaracağız.
Bence de, bence de halledersin. Ee, şimdilik bu programı burada bitireceğim. Bu söyleşiyi burada bitireceğim şimdilik. Eğer devamını e, dinlemek isterseniz bakacağım like'larınıza, e, ilginize, işte izlenme <laughs> süresine bakacağım.
Ha?
Ona göre ikinci kez, çünkü gerçekten bu çok önemli bir konu.
Ve ben böyle ince ince her şeyini konuşmak istiyorum. Tabii de böyle bir saat, iki saat yayın yapıp da sıkılma, sıkılmanızı da istemiyorum. Devamını tekrar tabii ki çekmek istiyorum. Şimdi bu programı burada e, sonlandıracağım. Bu söyleşiyi, bu röportajı burada sonlandıracağım. E, umarım size bir faydası olur diye düşünüyorum.
Umarım.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah Gülşah arkadaşımıza da çok böyle gönlüne göre, kalbine göre istediği gibi bir çocuk kurtarır.
İnşallah. İnşallah.
Yani bu çok güzel bir duygu.
O beni kurtarır, ben onu kurtarırım.
İnşallah. Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, dualarınızı bekliyoruz. İşte Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Amin.
Sağlıkla, sıhhatle Gülşah da annelik duygusunu tatsın.
Amin. İnşallah.
Ee, o çocuk da güzel, güzel sıcacık bir yuvaya işte kavuşsun.
Amin.
İnanıyorum ki Gülşah ona çok güzel bakacak, okutacak.
Allah'ın izniyle.
Elinden gelen her şeyi yapacak inanıyorum ve her zaman destekçisiyim. Her zaman da yanındayım. Ee, bir dahaki videoda inşallah görüşmek üzere. Hatta Gülşah'tan söz istiyorum. Evlatlık mevzumla seninle ilgili bir röportaj tekrar yapacağız.
Yaparız, yaparız tabii.
Değil mi? Aynen. Bununla ilgili de bir röportaj. Çünkü gerçekten çok enteresan bir hikayesi var. Ben biliyorum ama sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bir film gibi çok güzel bir hikaye.
Zaten biliyorsun teklif ettiler bir doksan dakikalık film çıkar bundan diye de ben gerek yok anlatmadım yani.
Evet. Yani aynen öyle. Gerçekten film gibi. Ee, sizleri seviyorum. Çok seviyorum. İyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Kapatalım şimdi şuradan.